Huzur, ferahlık ve doğal lezzet arayanların akın ettiği Kuyucak'ın bin iki yüz rakımlı Belenova Yaylası cazibesi ile herkesi büyülüyor. Ormanların içinde yer alan saklı cennete yine muhteşem manzaraların eşlik ettiği yirmi bir kilometrelik yoldan ulaşılıyor. Aydın ve Denizli'ye ortalama doksan kilometre mesafede olan saklı cennet, ziyaretçilerinin deyişiyle Aydın'ın Uludağ olarak adlandırılıyor. Tertemiz yayla havası, mis gibi kokan çam ormanları, otantik lavanta bahçesi ve muhteşem güzellikteki gölü ile tabiat harikası olan Kuyucak'ın bu serin yaylası, muhteşem güzelliğiyle de ziyaretçilerini adeta büyülüyor. Belenova Yaylası sadece çevresinden değil, Türkiye'nin dört bir yanından huzuru yaşamak, mis gibi kokan çam ormanlarının arasında geleneksel köy kahvaltısı zevkini tatmak isteyen herkesi kendine çekiyor. Haliyle de dört mevsim ziyaretçisi eksik olmuyor.
Aydın'da oturuyorum. Belenova e, Mesire piknik alanına e, her fırsatta geliyoruz. Gayet güzel havasıyla, suyuyla, yürüyüş yolları var. on numara kahvaltısı var. Herkese tavsiye ederim. Özellikle göleti çok harika. E, lavantaları da harika. Herkese tavsiye ederim. E, her fırsatta çıkıp gelebilirler gönül rahatlığıyla. Gayet temiz, nezih bir ortam. Yani hafta sonu kaçamak yapmak için güzel bir yer. Yani havasıyla. E, aşağıdaki ile burası arası yaklaşık on derecelik bir hava sıcaklık farkı da var. Yani ona göre gelebilirler. Yani ince bir ceket, hırka bir şey varsa getirebilirler yani.
Sürekli geldiğimiz bir yer, bir mekân, ailece hep beraber çok güzel doğayla iç içe, fiyatları da gayet uygun. Yani gelinmesi, görünmesi ve tatları da çok güzel. Doğal bir köy kahvaltısı. Herkesi bekleriz. Çok güzel. Lavantası, gölü, doğayla iç içe çok güzel bir yer. Hele bu sıcaklarda yaz gününde serinlikte beraber çok güzel bir mekân. Herkese tavsiye ederim. Aydın merkez arasında on beş derece fark ediyor sıcaklık.
Kuyucak'tan geldik biz buraya. Kuyucak'ın en güzel mekanlarından birindeyiz. Buranın sıcaklığı Aydın merkezde bir yaklaşık on beş derece kadar fark ediyor. Doğayla iç içe, gölü var, çocuklar için oyun parkı var, çam ağaçlarının içerisinde. Kahvaltıları çok güzel, çalışanları çok ilgili. Kuyucak Belediyesi'nin bu kahvaltı yerine herkesi bekleriz. Hafta sonları hele çok güzel. Çocuklarınıza çıkın çıkın gelin diyelim.
Aydın'dan geldik. Belenova'ya ilk kez geliyorum. Misafir olarak geldim eşimle birlikte. Gayet güzel, gayet e, ormanın içi çok güzel. Çok beğendim. Serinliği, doğası falan çok harika. Dağlara, yukarılara çıktıkça insan bir ferahladığını, bir rahatladığını, huzur bulduğunu, kuşların sesleri falan çok güzel oluyor. Kahvaltısı da çok güzeldi buranın. Çok beğendik. Beğenerek yedik, hatta hepsini bitirdik yani. <laughs> Belenova'ya e, herkes huzur bulmak için, doğayla baş başa olabilmek için gelmelerini tavsiye ederim. E, kuş sesleri, kelebekler, doğa iç içe olunca çok güzel bir yer yani.
Atça'dan geliyoruz. üç dört yıldır geliyoruz biz buraya. Yaz kış geliyoruz. Yazın tabii daha fazla geliyoruz. Çok serin çünkü. Ee, herkese tavsiye edebileceğimiz bir yer. Serin, çok güzel. Kafa dinlemek için çok iyi ve Bursa'dan gelen, İzmir'den gelen bütün misafirlerimize herkesleri getiriyoruz biz buraya. Gelen misafirlerimizin hepsi çok memnun ve her gelişlerinde buraya gelmek istiyorlar. Kahvaltısı çok güzel. Çalışan elemanlar çok harika, çok güzel ilgileniyorlar. Yani biz çok memnunuz. Herkesin mutlaka ki gelmesini tavsiye ederim.
Atça'dan geliyoruz.
Ee, yaklaşık bir dört yıldır burayı keşfettik. İyi ki de keşfetmişiz. Havası çok güzel, serin. Ele, çalışan elemanları çok sıcakkanlı, insana çok cana yakınlar. Kahvaltıları çok güzel. Özellikle bazlama ve otlu böreğini yemek için gelmenizi tavsiye ederim. Rüzgarın sesi huzur veriyor, rahatlık veriyor. Çam kokuları, gölüyle, lavanta bahçeleriyle, ne bileyim çocuklarınızla gelebildiğinizde basketbol sahaları, voleybol sahaları, yani oyun alanlarıyla beraber her şeysi var yani. Tuvaletleri çok temiz. Daha ne diyeyim yani çok güzel bir yer. Ben şöyle söylüyorum, çıkın çıkın gelin.
Burada çok güzel kelebekler var. Arılar da var. Kelebekler çok güzel. Ben lavanta çiçeklerini çok seviyorum. Kelebekleri görünce çok mutlu oldum. Çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim.